Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle astrolojinin gizemli dünyasına doğru eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Gezegenlerin ve ay düğümlerinin hayatımızı nasıl etkilediğine astrolojinin gözünden bakacağız. Astroloji, gökyüzündeki gezegenlerin ve yıldızların yerlerini inceleyerek insanların hayatını, kişiliklerini ve dünyada olan biteni anlamaya çalışan çok eski bir bilgelik yolculuğu. İnsanlar binlerce yıldır gezegenlerin dansını izleyerek bu dansın dünyamıza nasıl yansıdığını anlamaya çalışmışlar. İşte astroloji de doğum haritaları, gezegen geçişleri gibi yöntemlerle bize kendimizi ve evreni daha iyi tanımamız için ipuçları veriyor. Astrolojide her gezegenin kendine has bir enerjisi, anlattığı özel konular vardır. Güneş, yaşam enerjimizi, kişiliğimizin temelini ve yaratıcılığımızı gösterirken, ay duygularımızı, iç sesimizi ve bilinçaltımızı yönetir. Merkür nasıl iletişim kurduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü ve nasıl öğrendiğimizi etkiler. Venüs aşk hayatımızı, ilişkilerimizi, güzellik anlayışımızı ve sanata olan ilgimizi şekillendirir. Mars enerjimizi, cesaretimizi, rekabetçiliğimizi ve harekete geçme şeklimizi gösterir. Jüpiter ise bolluk, bereket, şans, büyüme ve gelişme ile ilgilidir. Bu gezegenlerin doğum haritamızdaki yerleri, birbirleriyle ve burçlarla olan ilişkileri kişiliğimizin eşsiz parçalarını oluşturur. İletişim gezegeni Merkür, zihnimizi, düşüncelerimizi, nasıl konuştuğumuzu ve nasıl öğrendiğimizi yönetir. Doğum haritasında Merkür'ün yeri, bir kişinin nasıl düşündüğünü, nasıl öğrendiğini ve kendini nasıl ifade ettiğini anlamamıza yardımcı olur. Merkür ayrıca seyahat, ticaret, teknoloji ve medya ile de ilgilidir. Merkür Retrosu ise iletişimde aksaklıklar, gecikmeler, yanlış anlaşılmalar ve teknolojik sorunlar yaşanabileceği bir dönemi gösterir. Bu dönemde önemli kararlar almamak, sözleşme imzalamamak veya yeni işlere başlamamak önemlidir. Merkür Retrosu, eski işleri gözden geçirmek, yarım kalanları tamamlamak ve kendi içimize bakmak için uygun bir zamandır. Merkür'ün geri hareketi, hayatımızda gözden geçirmemiz ve düzenlememiz gereken alanlara dikkat çekmek için bir fırsattır. Venüs, aşkı, güzelliği, uyumu, ilişkileri ve sanatsal yeteneği temsil eder.
Doğum haritasında Venüs'ün yeri, bir kişinin aşk dilini, ilişkilerde nasıl olduğunu, güzellik anlayışını ve sanata olan ilgisini anlamamıza yardımcı olur. Venüs ayrıca lüksü, konforu, maddi şeyleri ve özdeğeri de anlatır. Mars ise enerjiyi, hareketi, cesareti, rekabeti, mücadeleyi ve cinselliği temsil eder. Doğum haritasında Mars'ın yeri, bir kişinin nasıl harekete geçtiğini, nasıl mücadele ettiğini, nelerden motive olduğunu ve nasıl bir enerjiye sahip olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Venüs ve Mars, birlikte aşk hayatımızda dengeyi ve uyumu bulmamız için önemli ipuçları verir. Venüs, ilişkilerde sevgiyi, romantizmi, uyumu ve dengeyi ararken, Mars tutkuyu, arzuyu, harekete geçmeyi ve ilişkiyi canlı tutmayı temsil eder. Bu iki gezegenin uyumlu bir etkileşimi, tutkulu, romantik ve dengeli bir ilişki yaşama potansiyelini gösterirken, zorlu bir etkileşimi ise güç mücadelelerine, ego çatışmalarına ve ilişkinin dengesini bozan durumlara işaret edebilir. Astrolojide Satürn, zamanın efendisi olarak bilinir ve disiplin, sorumluluk, sınırlar, karmik dersler ve olgunlaşma gibi konuları yönetir. Doğum haritasında Satürn'ün yeri, bir kişinin hangi alanlarda sınanacağını, hangi sorumlulukları almak zorunda kalacağını ve hayat derslerini nasıl öğreneceğini gösterir. Satürn, korkularımızla, sınırlarımızla ve kendimizi yetersiz hissettiğimiz alanlarla yüzleşmemizi sağlayarak bizi olgunlaştırır ve geliştirir. Jüpiter ise büyümeyi, genişlemeyi, bolluğu, bereketi, şansı, iyimserliği, felsefeyi, seyahati ve yüksek öğrenimi yönetir. Doğum haritasında Jüpiter'in yeri, bir kişinin hangi alanlarda şanslı olduğunu, hangi alanlarda kolaylıkla büyüyüp gelişebileceğini ve hayatın güzelliklerinden nasıl faydalanabileceğini gösterir. Satürn ve Jüpiter, birlikte hayatımızda dengeyi ve olgunluğu bulmamız için önemli dersler verir. Satürn'ün sınırlamaları ve zorlukları, Jüpiter'in büyüme ve genişleme fırsatlarıyla dengelenir. Satürn bizi gerçekçi olmaya, sorumluluk almaya ve disiplinli çalışmaya teşvik ederken, Jüpiter bize umut verir, hayallerimizin peşinden gitmemiz için cesaretlendirir ve hayatın güzelliklerini görmemizi sağlar. Bu iki gezegenin uyumlu bir etkileşimi, olgun, dengeli ve başarılı bir hayat sürme potansiyelini gösterirken, zorlu bir etkileşimi ise aşırı iyimserlik, sorumsuzluk veya aşırı kısıtlama gibi dengesizliklere yol açabilir. Plüton, astrolojide dönüşümü, gücü, kontrolü, ölümü ve yeniden doğuşu anlatan bir gezegendir. Derinlerde saklı olanı ortaya çıkaran, bizi değiştiren ve yeniden şekillendiren bir güce sahiptir. Plüton, hayatımızda köklü değişimlere, krizlere ve dönüşüm süreçlerine sebep olabilir. Bu süreçler genellikle zorlu ve acı verici olsa da bizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha gerçek bir benliğe doğru götürür.
Plüton, bilinçaltımızın derinliklerinde yatan korkularımızla, geçmişte yaşadığımız zorluklarla ve bastırdığımız duygularla yüzleşmemizi sağlayarak bizi gerçek benliğimizle buluşturur. Plüton'un etkisi, hayatımızda kontrolümüz dışında gelişen olaylarla kendini gösterebilir. Bu olaylar, eski alışkanlıklarımızı yıkmak, bizi sınırlayan inançlardan kurtulmak ve daha özgür bir hayat yaratmak için birer fırsattır. Plüton'un dönüştürücü gücü, bizi korkularımızın üstesinden gelmeye, kendimize ve hayatımıza yeni bir yön vermeye ve daha gerçek bir şekilde yaşamaya davet eder. Bu süreçte kendi iç gücümüzü keşfeder, dirençlerimizi kırar ve hayatın akışına güvenmeyi öğreniriz. Neptün, astrolojide hayalleri, idealleri, maneviyatı, sezgiyi, ilhamı ve evrensel sevgiyi temsil eder. Doğum haritasında Neptün'ün yeri, bir kişinin hayal gücünü, sanatsal yeteneklerini, manevi arayışlarını ve gerçeklikten kaçış yollarını anlamamıza yardımcı olur. Neptün, bizi sınırsız hayal gücümüze bağlar, ilham verir ve yaratıcılığımızı besler. Ancak aynı zamanda gerçeklikten kopma, yanılsama, bağımlılık ve belirsizlik gibi zorluklara da neden olabilir. Uranüs ise devrimi, değişimi, özgürlüğü, yeniliği, teknolojiyi ve beklenmedik olayları temsil eder. Doğum haritasında Uranüs'ün yeri, bir kişinin hayatında ani değişikliklere, sıra dışı deneyimlere ve özgürlük arayışına nasıl tepki vereceğini anlamamıza yardımcı olur. Uranüs, bizi eski kalıplardan kurtulmaya, kendi yolumuzu çizmeye ve dünyaya farklı bir bakış açısı getirmeye teşvik eder. Ancak bu süreçte istikrarsızlık, kaos ve beklenmedik zorluklarla da karşılaşabiliriz. Chiron, astrolojide yaralı şifacı olarak bilinir ve en derin yaralarımızı, acılarımızı, geçmişte yaşadığımız zorlukları ve iyileşme potansiyelimizi temsil eder. Doğum haritasında Chiron'un yeri, bir kişinin hangi alanlarda en savunmasız olduğunu, hangi yaraları taşıdığını ve bu yaraları nasıl iyileştirebileceğini anlamamıza yardımcı olur. Chiron, acılarımızın bizi tanımlamasına izin vermek yerine onları birer güç ve bilgelik kaynağına dönüştürmemiz için bize yol gösterir. Chiron'un yaraları, genellikle çocuklukta yaşadığımız zorluklar, reddedilme, terk edilme veya ihmal gibi deneyimlerden kaynaklanır. Bu yaralar, yetişkin hayatımızda ilişkilerimizi, öz değer duygumuzu ve hayata bakış açımızı etkileyebilir. Ancak Chiron, bu yaraların bizi sınırlamasına izin vermek yerine onları birer büyüme ve dönüşüm fırsatına dönüştürmemiz için bize güç verir. Kendi yaralarımızla yüzleşerek, onları şefkatle kucaklayarak ve iyileştirmek için çalışarak hem kendimize hem de başkalarına şifa olabiliriz.
Ay düğümleri, astrolojide karmik yolculuğumuzu anlamamız için önemli bir rehberdir. Doğum haritamızda yer alan kuzey ve güney ay düğümleri, geçmiş yaşam deneyimlerimizi, bu hayattaki amacımızı ve ruhsal gelişim yolculuğumuzu anlamamıza yardımcı olur. Aslında gezegen olmayan ay düğümleri, güneşin yoluyla ayın yolunun kesiştiği noktaları gösterir. Bu noktalar, hayatımızda denge arayışımızı, geçmişten getirdiğimiz kalıpları ve geleceğe doğru ilerlerken odaklanmamız gereken alanları gösterir. Ay düğümleri, hayat amacımızı ve ruhsal olarak nasıl gelişeceğimizi anlamamız için bize bir harita sunar. Güney ay düğümü, geçmişin bilgeliği, kuzey ay düğümü, geleceğin çağrısı. Güney ay düğümü, geçmiş yaşam deneyimlerimizden getirdiğimiz yetenekleri, alışkanlıkları ve eğilimleri temsil eder. Bu nokta, bize tanıdık gelen, rahat ettiğimiz ve doğal olarak iyi olduğumuz alanları gösterir. Ancak Güney ay düğümü, aynı zamanda aşırı rahatlık, durgunluk ve gelişmeyi engelleyen kalıplara da işaret edebilir. Kuzey ay düğümü ise bu hayatta öğrenmemiz, deneyimlememiz ve geliştirmemiz gereken yeni yetenekleri, bakış açılarını ve hayat derslerini temsil eder. Bu nokta, bizi bilinmeyene doğru çeker, bizi rahatımızdan çıkarır ve tüm potansiyelimize ulaşmamız için bizi zorlar. Kuzey ay düğümü yolculuğu kolay olmasa da bizi daha gerçek, bilinçli ve bütünleşmiş bir benliğe doğru yönlendirir. Karmik yolculuğumuzda Güney ay düğümünün bize sunduğu deneyimlerden dersler çıkararak ve Kuzey ay düğümünün bize sunduğu yeni olasılıklara açık olarak ilerleriz. Bu dengeyi kurarak hayat amacımızı gerçekleştirebilir ve ruhsal olarak gelişebiliriz. Astrolojik açılar ve etkileri. Doğum haritamızda yer alan gezegenler arasındaki geometrik açılar, astrolojik açılar olarak adlandırılır ve hayatımızdaki farklı enerjileri ve dinamikleri anlamamız için önemli ipuçları verir. Bu açılar, gezegenlerin birbirleriyle nasıl etkileşim kurduğunu ve enerjilerinin nasıl birleştiğini gösterir. Bazı astrolojik açılar uyumlu ve akıcı bir enerji akışını temsil ederken, bazıları ise gerilimli, zorlayıcı ve engellerle dolu bir enerjiyi ifade eder. Ancak her iki tür açıda hayatımızda önemli dersler çıkarmamız ve kendimizi daha iyi anlamamız için birer fırsattır. En sık görülen astrolojik açılardan bazıları şunlardır. Kavuşum, sıfır derece, karşıt yüz seksen derece, doksan derece, üçgen yüz yirmi derece ve altmışlık altmış derece.
Kavuşum, iki gezegenin aynı burçta ve aynı derecede bir araya gelerek enerjilerini birleştirdiği güçlü bir açıdır. Karşıtlık, iki gezegenin birbirine zıt burçlarda ve yüz seksen derecelik bir açıyla yer aldığı, denge ve uyum arayışını temsil eden bir açıdır. Kare, iki gezegenin birbirine doksan derecelik bir açıyla yer aldığı, gerilimli, zorlayıcı ve engellerle dolu bir enerjiyi ifade eden bir açıdır. Hayat haritamızdaki olumlu ve zorlu etkiler. Üçgen, iki gezegenin birbirine yüz yirmi derecelik bir açıyla yer aldığı, uyumlu, akıcı ve destekleyici bir enerji akışını temsil eden bir açıdır. Altmışlık ise, iki gezegenin birbirine altmış derecelik bir açıyla yer aldığı, fırsatları, yetenekleri ve uyumlu bir enerji akışını temsil eden bir açıdır. Astrolojik açıların iyi mi yoksa kötü mü olduğunu söylemek her zaman kolay değildir. Çünkü her açının içinde barındırdığı güzellikler ve zorluklar vardır. Önemli olan, bu açıların hayatımızı nasıl etkilediğini anlayabilmek ve kendimizi daha iyi tanımak için kullanabilmektir. Örneğin, kare açısı genellikle zorlu ve engellerle dolu bir enerjiyi gösterse de, aynı zamanda bizi harekete geçiren, mücadele etmemizi sağlayan ve kendimizi geliştirmemize yardımcı olan bir güç de taşır. Benzer şekilde, üçgen açısı uyumlu ve akıcı bir enerji akışını temsil etse de, bu durum bazen rehavete, durgunluğa ve gelişememeye de neden olabilir. Önemli olan her açının bize sunduğu fırsatları ve zorlukları görmek ve hayatımızı daha dengeli, anlamlı ve mutlu bir şekilde yaşamak için bu bilgilerden faydalanmaktır. Astrolojinin ışığında bir hayat. Astroloji, hayatımızın gizli kalmış yönlerini aydınlatan, bize kendimizi ve evreni daha iyi anlamamız için yol gösteren çok eski bir bilgelik yolculuğudur. Doğum haritamızı inceleyerek, gezegenlerin ve astrolojik açıların etkilerini anlayarak kendimizi daha iyi tanıyabilir, potansiyelimizi ortaya çıkarabilir ve daha mutlu, sağlıklı ve anlamlı bir hayat yaratabiliriz. Unutmayın, astroloji bize kaderimizi çizmez. Sadece potansiyelimizi ve gidebileceğimiz yolları gösterir. Hayatımızın yazarı biziz ve seçimlerimizle kendi kaderimizi yaratma gücüne sahibiz. Astroloji, bu yolculukta bize yol gösteren bir pusula, içimizdeki bilgeliğe ulaşmamızı sağlayan bir anahtar ve kendimizi ve evreni daha derinlemesine anlamamız için bir araçtır. Bu yolculukta kendimize şefkatle yaklaşmayı, öğrenmeye açık olmayı ve hayatın bize sunduğu her şeyi birer büyüme fırsatı olarak görmeyi unutmayalım.
Çünkü astroloji bize sadece yıldızların değil, aynı zamanda kendi içimizdeki sonsuz gücün de farkına varmamız için yol gösterir. Umarım bu video, astroloji ve kendi kişisel yolculuğunuz hakkında daha çok şey öğrenmenizi sağlamıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.